Selam çocuklar, konumuz ayın evreleri. Ayın dört ana, dört de ara evresi vardır. Yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördün, bunlar bizim ana evrelerimizdir. Her bir ana evresi arasındaki süre yaklaşık olarak bir hafta, yani yedi gündür diyoruz arkadaşlar. Yeni ayla başlarız. Yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördünle bitiririz. Ara evrelerimiz arkadaşlar, yeni aydan sonra hilal ters C şeklinde, İlk dördünden sonra şişkin ay, dolunaydan sonra şişkin ay, son dördünden sonra ise bayrağımızda bulunan hilal olan, C şeklindeki olan hilal bulunur diyoruz. Evet, ayın evreleri. Peki ayın evreleri nasıl oluşur? Ayın dünyanın etrafında dolanması sonucu ayın evreleri meydana gelir. Soru olarak karşına gelir. Ayın evrelerinin oluşturma, oluşma nedeni nedir? Ayın dünya etrafındaki dolanması sonucudur diyoruz. Ayın dört ana evresi vardır. İki ana evresi arasında geçen süre yaklaşık olarak bir hafta, yani yedi gündür. Yeni ayla ilk dördün arasında bir haftalık bir süre vardır. Yeni ay olduktan bir hafta sonra ilk dördün oluşur diyoruz. Dünyadan bakan biri ayı farklı tarihlerde, farklı şekillerde görülür, görür. Ayın ana evreleri arasında gözlemlenen evreler de bulunmaktadır. Bu evrelere ara evreler diyoruz. Şişkin ay ve hilal. İki şişkin ay, iki de hilal görülür. Toplamda dört ara evre, dört ana evre. Bu dört ana evremiz yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün şeklindedir diyoruz. Bu dört tane ana evreyi adın gibi öğren, öğretmenin sınavda soracak diyorum. Şimdi baktığımız zaman yeni ay ile başlıyoruz. Saat yönünün tersine hareket ediyoruz. Yeni ay dünyadan görülmez. Bakın şu yeni ay. Karanlık. Dünyaya bakan kısmı karanlıktır. Ay dünya ile güneş arasındadır. Bu evrede dünyadan görülmesi, bu evrenin ismi yeni aydır diyoruz. Ay ile dünya güneş arasındadır. Dünyadan bakıldığında ay görülmez. Ay dünya ile güneş arasında. Yani bu tarafta ne var arkadaşlar aslında? Güneşimiz var diyoruz. Şöyle biraz daha aşağı doğru yapalım. Güneş burada. Güneş ile dünya arasında. Bir hafta sonra saat yönünün tersine ilerlediğim zaman ilk dördün evresi karşımıza geliyor. D şeklindedir. Bakın çizdim. D şekli aydınlık.
Buna ne diyeceğiz? İlk dördün. Ay dünyanın etrafında çeyrek tur attığında meydana gelir. Yeni ay evresinden bir hafta sonra görülür. Ay dünyadan bakıldığında D şeklinde görülür diyoruz arkadaşlar. Bir hafta sonra dolunay evresine geliyoruz arkadaşlar. Ay dünyanın etrafını yarım tur attığında meydana gelir. İlk dördün evresinden bir hafta sonra görülür. Ay'a dünyadan bakıldığında yüzünün tamamı aydınlanmış parlak küre şeklinde görülür. Bakın burada. Dolunay. Yeni aydan iki hafta sonra, ilk dördünden bir hafta sonra görülür. Evet, tam bir hafta sonra ise dolunaydan bir hafta sonra ise son dördün sol tarafı aydınlık. Son dördün sol. X'e S ile başlıyor. Sol, son. Son dördün ana evresi. Ay dünyanın etrafını üç bölü dört tur attığında meydana gelir. Dolunay evresinden bir hafta sonra görülür. Ay'a dünyadan bakıldığında ters D. Bakın çiziyorum. Ters D. Sol taraf aydınlık şeklinde görülür. Son dördünden bir hafta sonra da karşımıza tekrardan yeni ay gelecektir diyoruz arkadaşlar. Ara evrelerimiz hilaller var. Bakın bu son dördün ile yeni ay arasında hilal ara evremiz var. Ay dünyadan bakıldığında C şeklinde görülür. Son dördün ile yeni ay arasında olduğu zaman Türk bayrağındaki hilal gibidir. Bayrağımızdaki hilal gibi. Yeni ay ile ilk dördün arasında ters C şeklindedir arkadaşlar hilalimiz. Ters C. Bakın şöyle. Ters C. Sonra ilk dördün ile dolunay arasında şişkin ayımız var. İlk dördün ile dolunay arasında, dolunay ile son dört arasında şişkin ay görülür. Bir şişkin ayım burada, bir şişkin ayım da buradadır diyorum arkadaşlar. Evet, bunlar ayın ana ve ara evreleridir diyoruz arkadaşlar. Türk bayrağı ve Türk Kızılay'ı bayrağında ay. Türk bayrağındaki ayın şekli son dördün ile yeni ay arasındaki C şeklinde hilalken, Türk Kızılay'ındaki bayrağındaki ayın şekli ise ters C, yeni ay ile ilk dördün arasındaki arasında görülen ters C şeklindeki hilal gibidir diyoruz ya da hilal gibidir. Ay takvimi, kameri takvim nedir? Ayın hareketleri dünyadan çıplak gözle görüle, görülebildiği için eski çağlardan beri birçok kültürde takvimler için zaman birimi oluştur, oluşmuştur ve halen de olmaya devam etmektedir. Ayın dünya etrafındaki bir tam devir yapması için geçen zaman dilimine bir ay diyoruz ve buradan da ay takvimi oluşmaktadır. Yeni ayla başlıyor arkadaşlar. Yeni aydan tam bir ay sonra tekrardan ne gelecek arkadaşlar? Tekrardan yeni ay oluşacak. Bunun içerisinde ara ve ana evreler var diyoruz arkadaşlar.
Evet, etkinliklerle devam ediyoruz. Aşağıdaki ifadeleri doğru ise doğru ya da yanlış olarak değerlendirip tik işaretiyle işaretleyiniz. Ayda canlılar yaşamaktadır. Yanlış. Su ve oksijen olmadığından bahsetmiştik. Su keşfedilmiş ama oksijen yok. Çünkü atmosferi yok denecek kadar ince. Gece gündüz sıcaklığı çok fazla. Hava olayları görünmüyor. Ayda atmosfer tabakası yeterli kalınlıkta olmadığı için gece ve gündüz arasındaki sıcaklık farkı çok fazladır. Doğru. Ay doğal bir ışık kaynağıdır. Yanlış. Ay ışık kaynağı değildir. Ay dünyanın yapay uydusudur. Hayır, doğal uydusudur diyoruz arkadaşlar. Ayın yüzeyinde çok fazla kraterler vardır. Doğru. Çünkü atmosferi olmadığını, yok denecek kadar az olduğundan dolayı meteorlar çarpıyor ve kraterler oluşuyordu. Ay dünyaya en yakın gök cismidir. Doğru. Arasındaki mesafe üç yüz seksen dört bin kilometreydi. Ay sadece dönme hareketi yapar. Yanlış. Dönme ve dolanma hareketi yapıyor biliyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen uygun kelimelerle tamamlayınız. Dünyadan ayın yüzeyini incelemek için teleskop kullanılır. Teleskop kullanılır. Göktaşlarının ay yüzeyinde oluşturdukları çukura krater denir. Ayda yaşam için gerekli olan su ve oksijen yoktur. Su ve oksijen yoktur. Ay yüzeyini oluşturan yapılardır. Toz ve taş. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Toz ve taş ay yüzeyini oluşturan yapılardır. Ay küre şeklindedir. Ay güneşten aldığı ışığı yansıtır. Evet, yola devam. Aşağıda verilen meyvelerden hangisi ayın şekline benzemektedir? Arkadaşlar erik ve üzüm taneleri benzemektedir. Kirazın sapı var. dokuz. Aşağıdaki tanımlayıcı dallanmış ağaç etkinlikleri etkinliğindeki doğru bilgileri takip ederek kaç numara çıkışa ulaştığımızı işaretleyelim. Ay yüzeyindeki meteorların çarpmasıyla derin çukurlar oluşmuştur. Bu çukurlara krater denir. Doğru. Ayın yaptığı dolanma hareketlerinin tamamlama süreleri aynıdır. Yanlış. Biri üç yüz altmış beş gün altı saatti. Diğeri de yirmi yedi gün sekiz saatti. İkinci çıkışa ulaşıyoruz. Aşağıda Güneş, Dünya ve Ay'a ait bir şema verilmiştir. Şema ile ilgili verilen sorulara cevaplayınız. Ayın Dünya'ya olan uzaklığı yaklaşık olarak üç yüz seksen dört bin kilometre. üç yüz seksen dört bin kilometredir. Verilen gök cisimlerinin boyutlarının sıralanışı: Güneş büyüktür Dünya, o da büyüktür Ay diyoruz arkadaşlar. Şemada verilen gök cisimlerinden hangileri kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar? Hepsi.
Evet, gelsin uyguluyorum. on bir. Aşağıdaki şekilde numaralanmış ayın evrelerini boş bırakılan yerlere yazınız. Arkadaşlar hemen çiziyorum. Bakın burada. Ters D. Sol taraf aydınlık. O zaman sol taraf son dördün. Son dördün. Evet, komple siyah. Güneşle dünya arasında yeni ay. Baktık, çizdik D şeklinde. Bu ilk dördün. Bu da dolunay. Evet, gelsin yeni etkinliğim. Aşağıda numaralanmış ayın ara evrelerinin isimlerini boş bırakılan alanlara yazınız. Hilal, şişkin ay, şişkin ay, bu da hilal. Evet. Aşağıdaki görselde ayın evreleri verilmiştir. Şekilleri ile ifadeleri eşleştiriniz. Numarala karşılık gelen harflerle ilgili boş alanları yazınız. Dolunay ile son dördün arasında ara evredir. Dolunay ile son dördün arasında şişkin ay vardır arkadaşlar. Burada şişkin ayım F. Evet. Dünyadan bakıldığında ayın bütün yüzü aydınlıktır. C. Dolunay. Ay dünyanın etrafında üç bölü üç bölü dört tur attığında görülen evredir. dörtte üç attığı zaman son dördün görülür. Sol taraf aydınlık. A seçeneği olur diyoruz arkadaşlar. Dünyadan bakıldığında ayın bütün yüzeyi karanlıktır. Yeni ay B seçeneği. Ay dünyanın etrafında bir bölü dört tur attığında görülen evredir. İlk dördün, o da denizli olur. D. Yeni ay ile ilk dördün evreleri arasındaki ara evredir. O da hilal E seçeneği olur diyoruz. Gelsin yeni uyguluyorum. Evet, aşağıda verilen temsili ay şekillerini ayın dört ara ana evresinin şekillerini boyayarak gösteririz. Ana evre. Hemen şunu siyah yapalım kalemimizi. Bitti. Yeni ayla başlayalım. Buna yeni ay, ilk dördün, dolunay, buna da son dördün diyelim. Yeni ayda arkadaşlar tamamı karanlık olur. Yani şöyle bir çizebilirsek. Hemen şunu aldık. Hemen şöyle bakalım. Kim başka kalem? Olur. Evet.
Tamamını karanlık yapmamız lazım yeni ayda. Çünkü neydi? Dünyadan görülmeyen evreydi arkadaşlar. Biraz daha karanlık yaparsak. Yani. Evet, yeni ay. Şimdi ilk dördün evresine geldik. D şeklinde oluyordu arkadaşlar. Yani şunu şöyle şuradan şu siyah kısmını boyamam lazım. Evet, şu an D şeklinde bir beyazlık, yani aydınlık kısmı D şeklinde olacak arkadaşlar. Evet. Dolunayda bir şey boyamama gerek yok. Çünkü neydi arkadaşlar? Dolunayın tamamı dünyadan aydınlık şekilde görülüyordu. Bu da ilk dördün. Şimdi son dördünde sol taraf aydınlık olacak. Bunu da böyle yapıp bu tarafını siyaha boyamam gerekiyor. Evet, şöyle yaparsak son dördünü de oluşturmuş olacağım. Siz daha güzel boyayacağınıza inanıyorum ben. Ben biraz böyle kaba taslak yaptım ama siz daha iyisini yaparsınız diye düşünüyorum. Çok resim yeteneğim yokmuş. Fena değil. Evet, kalemimizi alalım, yolumuza devam edelim. Aşağıdaki cümlelere boş bırakılan yerleri verilen uygun kelimeleri tamamlayınız. Ayın iki evresi arasında geçen süre bir haftadır. İki ana evresi. Hemen ana yazalım. Çizdik. Ay evresinde dünyadan görülmez. Yeni ay evresinde. Ya çizelim. Yeni ay evresinde. Son dördün evresinde ayın son sol tarafı aydınlık, sağ tarafı karanlıktır. Evet. Ay dünya ile birlikte güneşin etrafında evet hareketi yapar. Dolanma hareketi yapar. Ay kendi ekseni etrafındaki bir turu yirmi yedi günde tamamlar. Dünyadan dolanma hareketi yirmi yedi günde sol ve sağ gitti. Evet. Dünyadan bakıldığında ayın farklı şekilde görülmesine ayın evreleri denir. Ayın böyle yanlış yerden ayırdık. Silelim. Gelsin. Ayın evreleri denir. Ay güneş etrafındaki bir tam turunu üç yüz altmış beş günde tamamlar diyoruz arkadaşlar. O zaman yola devam edelim. Aşağıdaki ifadeleri doğru ya da yanlış olarak değerlendirip tik işaretleyiniz. Ay yeni ay evresindeyken güneşin gölgesinde kaldığı için yanlış, güneşin gölgesinde kalmaz. Işık kaynağıdır.
Dolunay evresinden on dört gün sonra yeni ay evresi görülür. Dolunay son dördün yeni ay. Doğru. İlk dördün ve son dördün evrelerinde ay, dünya ve güneş aynı doğrultudadır. Yanlış. Ne zaman? Dolunay ve e, yeni ayda. Aynı doğrultuya e, gelmesi bile aynı hiza diyebiliriz belki. Son dördün evresinden sonra hilal ara evresi gelir. Evet. Son dördünle yeni ay arası, yeni ay arasında hilal evresi vardır. Ayın kendi ekseni etrafında dönmesiyle ayın evreleri meydana gelir. Yanlış. Ayın dünya etrafındaki dolanması sonucunda ayın evreleri oluşur diyoruz. Ayın ara evreleri ana evreleri arasında gerçekleşir. Evet, aralar ana arasında gerçekleşir. Doğrudur. Yola devam edelim. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. Etrafında dolandığı gök cisimleri dünya ve güneş. Dünya ve güneş. Ayın şeklidir küre. Küre şeklindedir. Ana evreleri, evet ne diyeceğiz? Yeni ay, ilk dördün, dolunay, son dördün. Kendi ekseni etrafında dönme hareketi yapar. Dönme hareketi yapar diyoruz. Evet çocuklar, bu videomuz buraya kadar da videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.